Ellerim, benim hayattan en az darbe alan yerim. Bir çiçek kadar güzel ellerim. Duygularım kadar kırılgan, yüreğim kadar narin. Manevi kirlerin daha ulaşamadığı yerim. Bir çocuk kadar masumdur ellerim. Dualarım kadar temiz, hayallerim kadar derin. Tırnaklarımdan dökülür ayrılığın matemi. Avuçlarımda dua dua yükselir kavuşmanın umudu. Ama sevenler kavuşur değil mi? Ellerim tutar kalemi, yazar sevdamın şiirlerini. Kırılgan, narin, temiz ve derin. Sanki ant vermiş gibi tutmamaya senden başkasının ellerini. Ellerim, senin en çok sevdiğin yerim. Ellerim.